Yine burada dikkat çekilmesi gereken bir şey. Niçin zulümatlar dedi, çoğul kullandı da aydınlıklar yani nurlar demedi. Mesela karanlık diye hadi çevirelim. Zulümatları çoğul yaptı ama nuru tekil yaptı. Bakın çok önemli bir şey. Burada çok şeyler var. Evet. Karanlıklar, hadi onların incelttiği manayla söyleyelim. Halkın anlayacağı düzeye indirelim. Zulümatlar, insanların nurdan, hakikatten, aydınlıktan uzaklaştıklarında bir kalacağı bir genel karanlık var, zulümat var. Bir de kendi içinde dünyasını oluşturduğu zulümat var. Bir Allah'a haşa sırt çevirdiği için nurdan, aydınlıktan, bereketten, imandan uzak kaldığından dolayı bir karanlık var. Bir de kendi ördüğü, iç içe ördüğü karanlık içinde karanlıklar var. Mesela biz diyor anne karnında çocuğu üç karanlık içerisinde büyütürüz. Bu kırk elli yıl öncesine kadar bilinmeyen bir şeydi. Kur'an-ı Kerim'in mucize olan yönlerinden bir tanesidir. Üç karanlık. Yine bu üç zulümat, üç karanlık aslında kat kat karanlık başka yerde. Denizin altına inildikçe diyor, fersah fersah altına inildikçe o zamanlarda bunun bilinmesi mümkün değil. iki bin metre, üç bin metreye doğru indiğinizde çok derin yerlerde karanlık üstüne karanlık diyor. Zulümat üstüne zulümat. Elini uzatsan göremezsin. Yine insanın Allah nurunu aldığı zaman diyor ortada kala kalır. Onu da mesela aydınlık olarak çevirmiş, ışık olarak çevirmişler. Yanlış. İyi niyetli hatalar bunlar. Oradan anlıyoruz ki, hadi şunu da ekleyelim daha iyi anlaşılsın. Allah Teala'nın bizim bildiğimiz kaç esması var? doksan dokuz. Kur'an'da kaç tane geçiyor yani dinde? yüz otuz yedi tane. Ama Efendimizin bir hadisi var. Türkiye'de söylenmeyen bir hadis. Ama kütüb-i sittede var ve muteber bir hadis. Diyor ki Efendimiz, Hazreti Ayşe de böyle dua ediyor. Ya Rabbi bizim bildiğimiz ve bilmediğimiz esmalarınla senden istiyoruz. Bu duayı ve sünneti yapınız. Çok istediğiniz bir şey için. Ya Rabbi bizim bildiğimiz ve bilmediğimiz esmalarınla istiyoruz. Bunu Efendimiz bizzat söylüyor. Kütüb-i sittede var. Ben bizzat kendim okudum. Oradan buradan duyma bilgi değil yani. Ha buradan da anlıyoruz ki doksan dokuz değil. Peki bu doksan dokuz ne? Halkın bilebileceği, onun anlayabileceği doksan dokuz ebat. Belki binlerce var. Allahu alem. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. O bizi ilgilendirmez. Ama bildiğimiz doksan dokuzdan bir tanesi Tirmizi'de var mesela. En-Nur. Allah'ın esması. Kur'an'da da geçiyor. Ha. Zulümat. Zulümatın bu anlamda sahibi yok. Zulümatın sahibi kim biliyor musun? İnkarcının kendisi. Allah muhafaza. Zulümatı o doğuruyor. Yaratan Allah, tercih eden o.
Bu anlamda karanlığın kaynağı yoktur arkadaşlar. Nurun kaynağı Allah'tır. Karanlığın kaynağı yoktur. Karanlığın bir kaynağı vardır. Manevi kaynağı, mecazi kaynağı kişinin kendi aklıdır, kalbidir. Heva, heva, hevasıdır. Allah Teala'nın dininin rakibi yoktur. Ama bir istisna hariç. Yanlış anlaşılmasın. Sözümü iyi anlayınız. Allah Teala'nın dinin rakibi yoktur bir istisna hariç. Nedir? Heva. Heva. Heva dine müdahale ediyor. Dinle savaşıyor yani. Yeryüzündeki bütün hak batıl mücadelesi diyoruz yani. Hakkın sahibi Allah'tır. Burada da gelecek, bu akşam gelemesek de surede var. Hakkın sahibi Allah'tır. Batılın sahibi kim? İşte şu ülke, şunlar, bunlar, şunlar, şunlar. Doğru. Doğru da bir şey eksik. Bunların hepsi sonuç. Batılın sahibi hevadır, heva. Hevanın ilahı kim? Şeytan. İmanın sahibi Allah'tır. Hevanın sahibi şeytandır. Bu kadar. Bunu iyi anlayınız. İmanın sahibi Allah'tır. Hevanın sahibi şeytandır. İmamı, sahibi, velisi yani Kur'an literatürüyle veli, müdahale eden, yöneten, dost, sevk ve idare eden veli budur. İşte o hak batıl mücadelesi dediğimiz şey hak ile hevanın savaşıdır. Her çeşidiyle, her tonuyla, her rengiyle. Bütün mücadelenin adı bu işte.